Herkese merhaba. Bir süredir video paylaşımımız olmamıştı buradan. Ee, sürekli söylememe rağmen neden video olmadı, neden video yok diye geri dönüşler olabiliyor. Fakat burada video olmadığı zamanlarda da paylaşımlarımız gruplardaki üyelere özel devam ediyor. Hatta şu anda da harika gidiyoruz. Pazar günü Basketbol Süper Ligi'nde ve İspanya Ligi'nde tulum çıkarttık. Pazartesi günü günün teklisi Türkiye Basketbol Ligi'nde yine yanıltmadı. Salı günü Euro Cup ve Basketbol Şampiyonlar Ligi maçlarında yine tulum çıkardık. Çarşamba günü Euroleague'de tek maç vardı. Euro Cup ve Basketbol Şampiyonlar Ligi maçlarından yine harman yaptık ve tulum çıkardık. Dün günün teklisi ve günün ikilisi yanıltmadı. E, gruplarda üyelerle harika bir şekilde devam ediyoruz. Burada sadece EuroLeague maçlarını konuşuyoruz video yaptığımız zaman ama tüm organizasyonlardan hafta sonu, hafta içi tüm seçimler üyelere özel paylaşılmaya devam ediyor. Siz de üye olmak isterseniz katıldan kendinize uygun üyeliği seçebilir ya da bizimle iletişime geçebilirsiniz. Bugün Euroleague'de altıncı haftayı dört maçla kapatacağız. Maçlara geçmeden önce videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayalım arkadaşlar. Bugünkü ilk karşılaşmamız Anadolu Efes, Fenerbahçe Beko. Anadolu Efes son dört maçta üç mağlubiyet aldı. Üst üste alınan yenilgilerden sonra çift maç fikstürünün ilk ayağında aslında Olympiakos deplasmanında kazanarak epey morallenmişlerdi ama son maçta iç sahada bir diğer Yunan ekibi Panathinaikos'a farklı kaybettiler. İlk yarıda e, dengede giden bir skor vardı ama üçüncü çeyrekte dağıldı Anadolu Efes. Tabii maç içerisinde yaşanan Papagiannis ve Ercan Osmani'nin sakatlıkları takımın e, konsantrasyonunu epey düşürdü. Hatta salonun da e, enerjisini epey düşürdü. Fenerbahçe ise üç maçlık mağlubiyet serisinin ardından Bayern Münih'i farklı geçerek nefes aldı. Üst üste iç sahada beklenmeyen e, mağlubiyetler vardı. Artık bir reaksiyon e, gerekiyordu ve Bayern Münih karşısında o reaksiyon geldi. İki sayılık atışlarda çok yüksek yüzdeyle oynadılar. Sakatlıktan dönen Scottie Wilbekin ritim bulmaya başladı ki onun dönüşü epey önemli. Khem Birch dışında süre alan tüm oyuncular skora katkı verdi. Hafta sonu yine derbide Galatasaray deplasmanında da kazandılar. Anadolu Efes'te Vincent Poirier, Papagiannis ve Ercan Osmani yok. Fenerbahçe tarafında Brandon Boston, Artur Sagas forma giyemeyecek isimler. Armando Bacot e, lig maçında döndü. Son maçlarda oynamayan Talen Horton Tucker'ın da bu akşam oynaması bekleniyor. Ben e, derbide hücum silahlarının ön planda olduğu yüksek skorlu bir karşılaşma izleyeceğimizi düşünüyorum. İki takım da seksenli sayıları görür. Sıradaki maçımız Virtus Bologna, Panathinaikos. Virtus Bologna, Valencia ve Paris Basket mağlubiyetlerinin ardından geçen hafta çift maç fikstürünü ikide iki ile kayıpsız geçti. Kendi ellerinde Monaco'yu mağlup etmelerinin ardından Asvel deplasmanında da kazanarak ilk dış saha galibiyetlerini almış oldular Euroleague'de. Carson Edwards otuz altı sayılık harika performansıyla takımını zafere taşıdı. Alessandro Pajola da verimli bir maç çıkardı. Panathinaikos ise ilk beş maçta dört galibiyet aldı. İç sahada Barcelona yenilgisi sonrası üç maçlık bir galibiyet serisi yakaladılar. Son maçta Anadolu Efes deplasmanında ikinci yarıda kurdukları üstünlükle maçı kopardılar. Kendrick Nunn'dan bu sezon ilk kez bir maçta katkı alamasalar da Cedi Osman yirmi dokuz sayılık performansıyla kariyer gecesini yaşadı. Kostas Sloukas da on iki asistle takımını çok iyi yönetti. Ömer Faruk Yurtseven'den de oyunda olduğu bölümlerde çok iyi verim aldılar. Virtus Bologna'da eksik oyuncu bulunmuyor. Panathinaikos tarafında Matias Lessort'un zaten uzun süreli sakatlığı var. Yine uzun rotasyonda Richaun Holmes da bu akşam forma giyemeyecek. Ben uzun rotasyonda eksikleri olsa da çok geniş bir kadrosu olan Panathinaikos'un hücum tarafında Virtus Bologna karşısında sorun yaşayacağını düşünmüyorum ve Panathinaikos'un yüksek skor üreteceğini tahmin ediyorum. Panathinaikos'un takım sayısına yönelik üst tercihleri değerlendirilebilir. Bir sonraki maçımız Partizan Paris Basketbol. Partizan kendi evinde üst üste aldığı galibiyetlerin ardından çift maç fikstürünün ilk mücadelesinde Madrid'de Real Madrid deplasmanında kaybetmişti. Son maçta Baskonya deplasmanında farklı kazanarak Euroleague'deki ilk dış saha galibiyetlerinde almış oldular. sekiz farklı oyuncudan yedi ve üzeri skor katkısı geldi. Top kayıplarını çok iyi kontrol ettiler ve reboundlarda da üstünü kurmayı başardılar. Bu şekilde de oyunu kontrol ettiler. Paris'in üç maçlık galibiyet serisi ise kendi evlerinde Hapoel Tel Aviv karşısında sona erdi. Yine çok iyi mücadele ortaya koydular aslında ama son topta isabeti bulamayarak kaybettiler. Nadir Hifi yirmi üç sayılık performansıyla öne çıkan isimdi fakat, e, maç topunda isabeti bulamayan isim de yine oydu. Partizan'da Adriyatik Ligi'nde son maçta sakatlanan Carlik Jones uzun bir süre parkelerden uzak kalacak. Çift maç fikstürünü kaçıran Shake Milton yine bu akşam forma giyemeyecek. Paris'te ise Lamar Stevens'ın sakatlığı devam ediyor. Partizan'ın kendi evinde taraftarın önünde mücadele hücumda agresif başlangıç yapmasını bekliyorum. Önerim Partizan ilk yarı takım üstü olacak. Ayrıca maç sonunda da Partizan'ın kazanacağını düşünüyorum. Bugünkü son karşılaşmamız Bayern Münih Olympiakos. Bayern Münih geçtiğimiz hafta çift maç fikstürünün ilk mücadelesinde kendi evinde Milano'yu mağlup etmesinin ardından Fenerbahçe deplasmanında farklı mağlup oldu. İlk yarıda skorun içinde kalsalar da üçüncü çeyrekte teslim oldular. Dışarıdan çok düşük yüzdeyle oynadılar. Andreas Obst dışında takımın geri kalanı toplamda on dörtte iki ile üçlük attı. Milano maçını bir kenara koyacak olursak Bayern Münih bu sezon savunmada hiçbir şekilde güven vermiyor. Olympiakos ise çift maç fikstürünün ilk mücadelesinde iç sahada Anadolu Efes'e kaybetmesinin ardından son maçta Maccabi Tel Aviv'i Belgrad'da zor da olsa mağlup ettiler. Son dört dakikaya on iki sayı geride girdikleri maçı kazanmayı başardılar. İki sayı atışlar çok yüksek yüzdeyle oynadılar. Sasha Vezenkov, Nikola Milutinov ve Tyler Dorsey üçlüsünden toplam altmış dört sayılık katkı geldi ki özellikle Vezenkov ve Milutinov ikilisi de maç sonunda harika oynadılar. Bayern Münih'te Jokubaitis'in uzun süreli sakatlığı devam ediyor. Elias Harris yine forma giyemeyecek. Stefan Jovic ve Johannes Voigtmann'ın da oynama durumları belirsiz. Olympiakos'ta da epey sakatlık problemleri vardı ama dönüşler de var. Keenan Evans, Papanikolaou bu akşam yok. Fakat Thomas Walkup ve Evan Fournier hafta sonu ilk maçında döndüler. Shaq McKissick'in de bu akşam oynaması bekleniyor. Walkup, Evan Fournier ve McKissick'in dönüşleriyle beraber rotasyon biraz genişleyecek Olympiakos'ta. Ben Pire ekibinin bu deplasmandan galibiyetle dönmesini bekliyorum. EuroLeague'de bugün oynanacak tüm karşılaşmaları sizler için yorumladım. Eğer hala kanalıma abone olmadıysanız kanala abone olup videoları beğenip bildirim zilini de açmayı unutmayın.